otuz iki yaşındaki oyuncu Sevil Akdağ dün akşam saatlerinde Fatih'teki evine gittiği arkadaşı sosyal medya fenomeni Elif Kırav'ı aralarında çıkan tartışma sonucu bıçaklayarak öldürdü. Kısa sürede yakalanan Sevil Akdağ ifadesinde arkadaş olduklarını, gece dışarıda alkol aldıktan sonra eve geldiklerini ve sabah saatlerinde aralarında kavga çıktığını anlattı. O kavga Kırav'ın bıçaklanarak öldürülmesiyle sona erdi. Oyuncu Sevil Akdağ'ın olayın ardından evden çıkıp gittiği anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Demek bu kadın burada yaşıyormuş.
otuz tane bıçak yarası var.
Annesi feryat figandı.
yirmi dokuz yaşında, hayat doluydu. Eğlenceli gecenin ardından korkunç cinayete kurban gitti. Genç kadını hayattan koparan, yıllardır arkadaşı olan dizi oyuncusuydu. Sosyal medya fenomeni Elif Kırav yirmi dokuz yaşındaydı. İstanbul Fatih'te yaşıyordu. Oyunculuk yapan Sevil Akdağ bazı dizi ve filmlerde rol almıştı. İkili uzun süredir arkadaşlardı.
Çıkıp böyle bir şey isteyebiliyorsun benden ya.
Elif Kırav'ın evinde devam eden eğlence uzun sürmedi.
İkili işte bu binanın en üst katındaki evlerine geldiler. İçki içmeye devam ettiler. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise aralarında tartışma çıktı. Tansiyonun giderek yükseldiği o tartışma kanlı bitti.
Öfkelenen oyuncu eline bıçak aldı, sosyal medya fenomeni arkadaşına saldırdı. Genç kadın kanlar içinde yere yığılırken o evden çıktı, sakin adımlarla yürümeye başladı. Korkunç cinayetse öğle saatlerinde ortaya çıktı.
Kırav ailesi yirmi dokuz yaşındaki kızlarına ulaşamayınca komşularına haber verdi. Bir alt kattaki komşusu hemen yukarı çıktı ve korkunç manzarayla karşılaştı. Polis ve sağlık ekiplerine haber verdi.
Komşum zaten, onun çocukluğundan beri tanıyorum ben onu. İşte aynı şey, bir annesinin sesiyle çıktık yani.
Elif Kırav'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Polis çevredeki güvenlik kameralarını inceledi. Sevil Akdağ'ı Esenyurt'ta adresinde gözaltına aldı. Dizi oyuncusu kadın ifadesinde ise sebepsiz yere kavga ettiklerini, olay esnasında alkollü olduğu için bir şey hatırlamadığını anlattı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan otuz iki yaşındaki oyuncu adliyeye sevk edildi.
Cezasının çekmesini, adaletin yerini bulmasını umuyoruz.